Merhabalar arkadaşlar, e, kaynak inceleme videolarımız devam ediyor. Bugünkü e, inceleyeceğimiz kaynak e, Benim Hocam Yayınları'nın Gelişim Psikolojisi Eğitim Bilimlerindeki Soru Bankası arkadaşlar. E, şu an görüyorsunuz e, biraz silik gözüküyor. Gözükmüyor aslında onların tasarımı. Şöyle e, silik tasarım yapmışlar. E, Gelişim Psikolojisi Soru Bankası arkadaşlar. Sadece bunlar e, tek tek şekilde satılıyor. O yüzden aldım. Yani gelişim psikolojisine çalışacaksanız gelişim psikolojisi soru bankasını direkt alabiliyorsunuz. Tam yani bütün dersler soru bankası ziyadesinde ayrı ayrı satılıyor. Ee, kitap çok güzel şekilde arkadaşlar, tasarımıyla da e, bir de ayrıyeten e, on deneme vermesiyle ilgili çok iyi. E, şimdi şey yapalım, bakalım bir kitaba nasılmış. Öğrencilerin seni bekliyor diye başlıyor. Şöyle içindekiler arkadaşlar. E, gelişim psikolojisine girişten başlıyor. İşte gelişimin temel ilkeleri, zihinsel gelişim, ahlak gelişimi, dil, fiziksel gelişim, gelişim görevleri, e, psikolojiye giriş diyor. Ve en sonunda da denemelerle sonlandırıyor arkadaşlar. E, şu şekilde testi açtığımız zaman şöyle bir güzel bir tasarım bizi karşılıyor. E, turuncu renkli. Hoşuma gitti açıkçası turuncu renk olması. E, insanın böyle bir içini açıyor. E, şöyle bir sorular vermiş arkadaşlar. Bakın test birin on tane soru olarak vermiş ve e, test birden sonra çözümünü yapmış. Çözümünü de sözel şekilde açıklamış arkadaşlar. Aynı şekilde hep böyle devam ediyor. on soru veriyor. on tane çözümlü. Böyle gidiyor. Gelin arkadaşlar bakın kişilik gelişimine. Kişilik gelişiminde de aynı mantık. Şöyle vermiş on soru, sonra on tane soruyu çözümlü şekilde devam ettiriyor. Avantajı bu kitabın güzelliği şu arkadaşlar. Sadece gelişim psikolojisine odaklı olması. Yani hangi konuyu alıyorsanız, hangi e, konusuna çalışıyorsanız eğitim bilimlerinin o konu odaklı olması çok hoşuma gitti açıkçası. Bakın burada mesela gelişim psikolojisinin kişilik gelişiminden de çok sorular çözmüş. Devam etmiş böyle bu şekilde. E, gelişim psikolojisinden zaten on iki tane soru çıkıyor eğitim bilimlerinden. Bakın burada da zihinsel gelişim var. Şöyle hepsinde on, onar tane soru çözüyor. Sonra da ne yapıyor? Onların çözümünü yapıyor arkadaşlar. Bakalım tekrar zihinsel gelişim haricinde başka ne varmış? Ahlak gelişiminde de aynı böyle devam ediyor. Direkt ben size denemeleri göstermek istiyorum. Bakın en sonda psikolojiye girişten sonra, psikolojiye girişte bitirdikten sonra ne yapıyor? Ne yapmış? Deneme bir demiş. on tane deneme var arkadaşlar kitabın içinde. E, deneme bir diyerek şöyle her bir konu, yani e, anlattığı testini çözdüğünüz her bir gelişim psikolojisinin alt başlık konularından ve gelişim psikolojisi dahil olmak üzere farklı şekilde on tane soru çözüyor burada. Soru soruyor ve on tane soruyu da ne yapıyor yanda? E, deneme birden sonra çözümünü yapıyor arkadaşlar. Aynı şekilde deneme ikiyi de farklı farklı sorularla ne yapmış? İlerletmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde devam edelim. Bakın on tane Deneme de var arkadaşlar. Arkasında da bu şekilde kitabı gösteriyor. Kitabın boyutu da zaten bir A dört kağıdı kadar hemen hemen. Bu şekilde arkadaşlar. Kitabın e, şunu da söyleyeyim. E, benim hocamın e, bu şekilde soru bankası var. Ayrıca bir de e, YouTube'da konu anlatımı var. Yani bu soru bankasını alıp YouTube'da konu anlatımını, gelişim psikolojisini dinleyerek buradan da soruyu çözerek arkadaşlar çok e, güzel şekilde kitaptan faydalanabilirsiniz. Dediğim gibi kitabın e, sadece gelişim psikolojisine e, alakalı olması çok hoşuma gitti. Tasarımı da zaten güzeldi. Hem on tane soru çözümlü olması da sistematik şekilde ne yapabilir? İlerlemenizi kolaylaştırabilir arkadaşlar. Bu sadece gelişim psikolojisi olarak değil, öğrenme psikolojisi, öğretim ilke ve yöntemleri şeklinde de hepsiyle devam ediyor arkadaşlar. Ee, benim hocam yayınları K P S S'nin iki bin yirmi iki gelişim psikolojisi soru bankası arkadaşlar. Ee, kaynak incelememiz e, devam edecek arkadaşlar. Bugün benim hocamın gelişim psikolojisiydi. Kendinize iyi bakın.